Evet. Ya o kadar iyi oynadın ki hakikati göremedim. Helal olsun kardeş. Bugünümüze şükürler olsun kardeşler. Allah bu kutlu yolundan ayırmasın bizi. Acıktık ha. Demek Boran'a bakacağım diyor. tek lokma yiyemedin ha. Görür musun Boran kardeş? Yerhuday seni açtın daha çok severmiş ya kardeş. Vay benim can kardeşim. Ya Yerhuday ağlatacağım beni. Gürümüzeldende. <laughs> Arkadaşlar gitti açlar. Açlar gitti arkadaşlar. Gitti açlar. Gitti açlar. Hadi kardeşim. Hadi. Dur uzak dur. Ha? Sakın. Sakın. Dur kalanı benim. Tamam mı? Yürü uzay mı? Acıkmak üzereyim. Ürgün hatun zaten bana aç verilmez. Onu ben yiyeyim. Şimdi o elindekini yavaşça

kesin. Kesin benimle konuşacak talim eder. Allah. <laughs> <laughs> ben yemezsem gözüm döner. Öfkeme yedirim. Bu bana önce yeter. Git başka kapıya. Bitirdim, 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 bitirdim. Bana bak kardeş. Bunu bana vermezsen ben de öfkeme yenileceğim. Sabah elmayı benden almıştın hatırladın mı? He. E şimdi bana elma getir. Rızkımı paylaşayım mı? E Esam. Sen? Elma. Senin istediğin el bosom de kardash Antalya'nın döndü. Döndü. Allah be, versin. be. Çifte düğün yaparız. Al çiçekle, ak temur beyimden çifte düğün. Yapamayız. Ah, ak temur beyim neredesin? Sevdiğini el aleme verirler, Sen neredesin?